GYTO Toys Burst B104 Beyblade kurulum ve kutu açılım videosu. Tüm Burst model Beyblade'lerimizi fırlatıcısız ya da yukarıdan herhangi bir fırlatıcıyla satın alabilmektesiniz. Beyblade'imiz sağa dönmektedir. Metal uç tırtıklı tarafa birleştirilir ve sağa doğru sıkıştırılır. Ardından mavi çıkıntı boşluğa oturtulur. Çift taraflı sıkıştıraraktan Beyblade diğer tarafa doğru çevrilir ve kilitlenir. Şu an Beyblade'imiz fırlatmaya hazırdır. Fırlatıcımızın ipi sabitlenir. Metal ya da çentikli taraftan değil, tam ortadaki boşluktan oturtulur ve sağ tarafa yarım santim çevrilir. Ve Beyblade'imiz şu an fırlatmaya hazırdır.